Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Gazi Mahallesi'nin su kaçak adresimiz vardı. Evet, geldik burayı e, soğuk su hattımızda yakaladık kaçağımızı. Tabii şu an şöyle bir fayansını kırmadan bir sökelim, müşterimize teslim edelim. Şöyle bir çıkartalım. Şu fayansı da. Al abi şunu.
Adamsın. Aldım.
Evet, fayansını koy bir yere abi fayansını. Evet, şu an kaçağımızı bakalım noktası olarak tespit edebilmişiz. Abi suyu az bir şey aç.
Tamam.
Evet, bakın kaçağımız burada. Görüyorsunuz şöyle kaçağımızı. Tabi burası zaten pas yapmış, bakın görüyorsun. Artık ufak ufak kaçıra kaçıra orada demir var, inşaat demiri var. Orada paslandırmış orayı. Evet, kaçağımızın şu an onarımını yapıyoruz. Evet, düz boru patlak olduğu için ikinci fayansımızı da söküyoruz. Elinizden geldiği kadar uzun boru atarsanız daha iyi olur. Şöyle ikinci fayansımızı da bir sökelim. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört, telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Tabi bu soğuk su hattı patlamıştı, onu da bir belirtelim. Burası banyo. Duşakabinin içinden çıktı burası. Duvarda musluk burada. Hat duvardan geçmiş.